Yardıma ihtiyacı olan ülkelerde önemli projeler gerçekleştiren Kral Salman İnsani Yardım Vakfı, Suriye ve Türkiye'deki depremlerden etkilenenlere yardım etmek için Türkiye Cumhuriyeti'nin Reyhanlı ve Gaziantep şehirlerinde çeşitli tıp ve eğitim alanında yedi projenin açılışını bugün Gaziantep Divan Otel'de gerçekleştirilen programla yaptı. Türkiye ve Suriye'de altı Şubat iki bin yirmi üçteki depremlerde büyük yıkım olduğunu hatırlatan Kral Selman, İnsani Yardım Merkezi Genel Başkanı ve Kraliyet Divanı Müsteşarı Abdullah bin Abdülaziz Al Rabiah, afetleri aşmanın, acıları hafifletmenin en iyi yolunun dayanışma ve işbirliği olduğunu söyledi. Projelerden yaklaşık beş bin kişinin yararlanacağını aktaran Al Rabiah, Türkiye ve Suriye'de üç bin konut yapıldığını, Hatay'da bin konutun daha yapılacağını sözlerine ekledi. Gaziantep Valisi Kemal Çeber ise kadim tarihten gelen yardımlaşma, acıları paylaşma gibi duyguların depremden sonra çok derinden bir kez daha yaşandığını belirterek şu şekilde konuştu.
Milli marşlarımız okundu. Büyük bir hürmetle dinledik. Ama peşinden bir ayet okundu. İşte o zaman hepimizin beraber içi titredi. Biz orada bütünleşiyoruz. Ve bizim Arslan kardeşiyle buraya çıktığı zaman nasıl hepimizin yüzü güldü ise inanıyoruz ki Peygamber Efendimiz de o zaman bizimle beraber gülümsedi. Biz çünkü yetimlerin peygamberinin ümmetiyiz. Bizim çocukluğumuz aynı sizler gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kılarken bile Hazreti Hasan ve Hüseyin'i omzunda nasıl taşıdığını dinlemekle geçti.